Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde 1. sınıf matematik dersi paralarımız konusunu ele alacağız. Konumuza geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yapıyorsunuz. Biliyorum. Abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın sevgili öğrenciler. Bildirim zilini açarsanız ne oluyor? Daha sonra yüklediğim videolarından ve duyurularından haberdar olabiliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımı çevrenizde de tavsiye ederseniz sevinirim sevgili öğrenciler. Evet, konumuza geçelim. Paralarımız konusuna geçtiğimizde paralarımızı iki gruba ayırdığımızı göreceksiniz. Madeni paralarımızı ve kağıt paralarımız olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Madeni paralara halk arasında bozuk para deniyor sevgili öğrenciler. Resimde de görüyorsunuz madeni paraları. Kağıt paralarımızda Merkez Bankası'nın belirttiği isimle banknot deniyor. Biz halk arasında kağıt para diyoruz. Kağıt para, piyasada bulunan kağıt paralarımızda toplu halde görmektesiniz. Evet, şimdi bunları, bozuk paraları yani madeni paralar ve banknotları sırayla ön yüzü, arka yüzüyle tanıyalım. Evet, madeni paralarımızın en küçüğü bir kuruştur sevgili öğrenciler. Gördüğünüz gibi ön yüzünde Atatürk'ün silüeti, arkada rakam belirtilmiştir. Paralarımızın bütün bozuk para olsun, madeni para olsun, kağıt paralar olsun, hepsinin ön yüzünde Atatürk'ün resmi var sevgili öğrenciler. Arka yüzlerinde değişik alternatifler kullanılmış, resimler, silüetler kullanılmıştır. Yeri geldikçe belirteceğim. En küçük bozuk paramız, madeni paramız bir kuruştur. Ama şu an aktif olarak piyasada var ama kullanılmıyor. Bir kuruş çok aktif olarak kullanılan bir para değil. 5 kuruş gördüğünüz gibi bu da çok sık artık kullanılan bir bozuk para değil. Diğer bozuk para, madeni paramız 10 kuruş. Şu an en çok kullanılanlardan biri diyelim. Bozuk paralardan 25 kuruş ve 50 kuruş da çok kullanılıyor. Ön yüzü ve arka yüzünü görüyorsunuz. Ve en büyük bozuk paramız 1 liradır. Madeni paraların en büyüğü 1 liradır sevgili öğrenciler. Şimdi kağıt paralarımıza geçelim. En küçük kağıt para yani banknot 5 liradır. Bu paramızın ön yüzünde Atatürk'ün resmi, arka yüzünde ise ünlü bilim tarihi profesörü Aydın Sayılı'nın resmi vardır sevgili öğrenciler. 10 Türk lirasının ön yüzünde Atatürk'ün resmi, arkasında ise ünlü matematik profesörü Cahit Arf'ın resmi vardır.
20 Türk lirası yeşil renktedir. Yine ön yüzünde Atatürk'ün resmi, arka yüzünde ünlü mimar Kemalettin'in resmi vardır. 50 Türk lirası ön yüzünde Atatürk'ün, arka yüzünde ise ülkemizin kadın filozofu olan Fatma Aliye'nin resmi vardır sevgili öğrenciler. 100 Türk lirası mavi renklidir. Ön yüzünde Atatürk'ün resmi, arka yüzünde ise Buhurizade Mustafa Efendi, diğer adıyla İtri, yani klasik Türk müziğinin kurucusunun resmi vardır. En büyük banknotumuz yani kağıt paramız 200 liradır. Bunun da ön yüzünde Atatürk'ün resmi, arka yüzünde ülkemizin en büyük ozanlarından biri olan Yunus Emre'nin resmi vardır. Evet, şimdi birkaç örnekle detaylandırarak soru çözerek konumuzu bitirelim. Aşağıdakilerden hangisi 10 TL'dir diyor. Bakın A şıkkı, B şıkkı ve C şıkkına bakıyoruz. Tıklayalım. Tabii ki kağıt paramıza bakıyoruz. Hemen tıklıyoruz. Evet, doğru cevabımızı bulduk. Aşağıdakilerden hangisi 16 Türk lirası vardır? A, B ve C. A şıkkına baktığımızda sevgili öğrenciler bir 10 lira var. 5 daha 15, 1 daha 16. Değil mi? B şıkkında 5 lira, üstüne bir daha eklersek 6, bir daha eklersek 7 lira. C şıkkında ise 10 lira, 5 daha 15, bir de 10 kuruş var. 15 lira 10 kuruş eder. O zaman doğru cevabımız hangisi sevgili öğrenciler? Tabii ki A seçeneğindeki 15 lira doğru cevabımız olacaktır. Evet, doğru cevabı bulduk. Gelelim bir başka soruya. Yukarıdaki paranın değeri nedir diyor. Hemen hesaplayalım isterseniz. Bir 5 lira var. Üstüne 3 tane 1 lira ekleyeceğiz. 6, 7 ve 8 lira ettiğini görüyoruz. O zaman bu paranın değeri nedir? 8 TL, yani en üstte, en baştaki 8 TL'dir. Hemen yeni sorumuza geçelim. Yukarıdaki paranın değeri nedir diyor sevgili öğrenciler. Bir 10 liramız var. 5 daha 15, 16, 17, 18 liradır. Şıklara baktığımızda burada 13 kuruş yazıyor. Burada 12 kuruş yazıyor. Burada 18 lira diyor. Cevabımız neydi? 18 liraydı. Doğru cevap 18 lira olacak sevgili öğrenciler. Evet, yeni sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki paranın değeri nedir diyor. Hesaplayalım. 5, 5 daha 10 lira. 11, 12, 13, 14, 15 lira ediyormuş sevgili öğrenciler. Burada 15 lira var. Burada 12 kuruş var. Burada 18 lira var. Biz kaç lira bulmuştuk? 15 lira bulmuştuk. O yüzden cevabımız 15 lira olacaktır sevgili öğrenciler. Evet. Şimdi bir sorumuz daha var. <clears throat> Bu soru son sorumuz.
Yukarıdaki paranın değeri nedir diyor. 5 lira var. Üstüne bir daha eklersek 6, bir daha eklersek 7. 7 lira. Bir de 50 kuruş var. 7 lira 50 kuruş olacak. Yani o zaman doğru cevabımız ne olur? 7 lira 50 kuruş, yani bu seçenek olur değil mi? Evet. Hemen. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Umarım faydası olur. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili.